Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde otomobil ile motosikletin karıştığı kazada bir kişi yaralandı. Yaralının sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.
Kaza Birecik ilçesine bağlı Meydan Mahallesi Aykılıç Kavşağı'nda meydana geldi. Edinilen bilgilere göre seyir halindeki otomobille motosiklet henüz belirlenemeyen bir nedenle çarpıştı. Kazanın etkisiyle motosiklet sürücüsü yola savrularak yaralandı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine yüz on iki acil sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralı sürücüye olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla Birecik Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Acil serviste tedavi altına alınan motosiklet sürücüsünün sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.